Şşt Temel, kalkacağı yok babamın, ne yapacağız?
Biz gidiyormuş gibi çıkalım, o da kalkar belki.
Deli misin ya? Dışarıda şakır şakır yağmur yağıyor.
Ne fısıldaşıyorsunuz orada?
Hiç baba, benim işlerden bahsediyorduk da. <laughs>
Biraz da bana bahsedin şu işlerden.
Vallahi ne bahsedeyim, bildiğiniz gibi gidiyor işte.
Bir şey bildiğim yok ki. Kimyacı damadımız var diye övünüyoruz ama daha atölyesini bile görmedik.
<laughs> İnşallah bir gün görürsünüz babacığım.
Görüp de ne yapacaksın bey? Atölye işte.
Hay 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 hay!
Hayırlı sabahlar!
Hayırlı sabahlar usta!
Hah, ne bu halin, gene denize mi düştün?
Yok usta, yağmurda ıslandım, ya.
Orhan!
Efendim?
Bugün işim yok, benim için de bir değişiklik olur. Beraber gidelim atölyeye.
Bugün mü?
Ha.
Aman baba, nasıl olur?
Olmaz, gidemezsin.
Niye?
Çünkü ben çok fenayım.
Neyin var Nezaket?
Çok fenayım, kalbim sıkıştı.
Anne, bir şey mi oldu?
Yok yok, siz gidin.
Ama anneciğim!
Gidin dedim ya, işinizden kalmayın. Yaşar Bey, çok fenayım. Sen yanımdan ayrıl.
Peki. Durup dururken ne oldu anlamadım.
Ödüm koptu.
Az daha babama yakalanıyorduk.
Ucuz atlattık.
Giy şunu hadi.
Ama yağıyor be. Çok ya.
5 dakika bekleyin şurada. Babamı şimdi göndeririz aşağı. Dursun!
Ha.
Gel bir bahane bul da babamı aşağı çağır.
Anne niye?
Abinle Orhan yağmurda sokakta kaldılar.
Dur sen, ben hallederim.
Bari bir doktor çağırsak.
Yok yok, şimdi geçer.
Bakın gördünüz mü, rengi de sarardı.
Ya, sarardım.
Usta!
Ne var?
Şerit testereye bir şey olmuş, çalışmıyor.
Allah, tam sırasını buldum bey oğlum.
Git sen bey, ben iyiyim.
Allah Allah, maşallah. Gene fenalaşırsa beni çağırın, olur mu?
Olur baba.
Nesi var acaba, niye çalışmıyor?
Bir saattir uğraşıyorum, çalıştıramadım.
Çalıştı.
Ulan salak, düğmesine basmazsan çalışır mı?
Çalışmaz tabii. Nasıl da onu unutmuşum, ay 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 hayret!
İkinizi toplasak bir adam çıkmaz. Ne zaman öğreneceksiniz bu işi? Şu bacaksız bile sizden daha becerikli.
Sağ ol usta!
Hadi girin içeri.
İndi mi aşağı?
Tamam, indi. Yukarı çıkalım da üstünüzü başınızı değiştirin.
Hı hı. İyice sıcak olduk ha.
Orhan! Şuraya bak!
Sabun tozları! Eyvah! Sabun tozları köpürmüş, mahvolduk!
Ne olacak şimdi?
Bilmem ki!
Siz koşun, annenlere haber verin!
Koş!
Anne, biz gidiyoruz. Güle güle yavrularım.
Anne!
Ne var, ne oldu?
Orhan'ın sabun tozları köpürdü. Köpükler aşağı iniyor anne! Eyvah! Baban görürse yandık! Koşun durduralım!
Ne gülüyorsun gene ha, ne oldu?
Usta şimdi ayvayı yediler.
Kim ayvayı yedi?
Seninkiler bak ne geliyor.
Bu ne?
Ne olacak, sabun köpüğü?
Sabun köpüğü de nereden çıktı?
Tavan arasından Orhan abinin sabun tozları köpürdü.
Oranın tavan arasında ne işi var?
Oo, sen uyuyorsun. Senin damatlar tavan arasında çaktırmadan sabun tozu yapıyorlar. <laughs>
Ne? Tavan arasında mı?
Senin dünyadan haberin yok. Bu evde senden gizli ne rahatlar deniyor.
Ne?
Bunlar da biliyor ama her şeyi senden saklıyorlar.
Nasıl olur da elin çulsuzunu bana kimya mühendisi diye yutturursun?
<laughs> Ne yapayım? Nedir çok üzülüyordu, dayanamadım.
Peki ya sen? Bana, babana nasıl oynadın bu oyunu?
Çok seviyordum baba.
Ya, o zaman her türlü düzenbazlık hakkın, öyle mi? Sen niye uydun bunlara?
Cümleten selamun aleyküm.
Kardeşim git şimdi başımdan, seninle uğraşamam.
Ben seninle hiç uğraşamam. Çıkacaksanız çıkın şu evden be!
Kimin evinden kimi kovuyorsun sen? Deli misin be?
Deli sensin efendi! Ben ha burayı satın almışım.
Satın mı aldın?
He!
Kimden?
Yunus'tan!
Yunus ne karışır be?
Aha, senin hanım satmış bu evi Yunus'a.
Yunus'a mı?
He!
Nezaket, ne diyor bu adam?
Doğru, düğün için paraya ihtiyacımız vardı.
Ne parası? Düğünü bu yapmadı mı?
Talebe çocuğun ne parası olsun? Ben de Yunus'tan ev karşılığı borç aldım. Ödeyemedim de. Senin anlayacağın ev elden gitti.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Allah kahretsin, nasıl yaparsın bunu? Hiç mi kafa yok sende be?
Anneme ne bağırıyorsun baba? Benim için yaptı.
Sen karışma, kapa çeneni! Ben sizler için çalışayım, didineyim.
Tabii çalışacaksın.
Babamız değil misin? Yapacaksın tabii! Mecbursun!
Susun! Elimden bir kaza çıkacak.
Ne yapalım? Dünyaya getirmeyeydin bizi!
Bana mı söylüyorsunuz bunu? Neyiniz eksik be?
Neyimiz tam ki?
Tüh, Allah kahretsin! Nankör köpekler!
Eve bir ekmek getirmekle baba olunmaz.
Hayvanlar da o kadar bakıyor yavrularına!
Şimdi alırım seni ayağımın altına!
Dokunma kızıma!
Kızın batsın senin! Bütün bunları başıma getiren sensin!
Amma uzattın be! Sattıysam kendi evimi sattım!
Kendi evin ha? Sonunda bu lafı da mı edecektin bana? Bunca yıllık karımdın. Yıllar yılı aynı yastığa baş koyduk, aç kaldık, çıplak dolaştık. Türlü cefayı beraber çektik. Demek sonunda bu lafı da söyleyecektin bana. Kendi evin ha? Öyle olsun. Al evini başına çal. Marangozhanedeki aletleri satın. Borcunuzu ödeyin bunlara.
Baba,
Ne var kızım?
ben de seninle gelebilir miyim?
Peki.
Yaşar, boğazından geçmiyor. Bırak inadı da gel bir lokma ye.
Hasan ne olur ısrar etme, söyledim, canım istemiyor.
Peki. Evladım, bari sen ye.
Ben de istemiyorum.
Harap ediyorsunuz kendinizi. Olan olmuş bir kere, yazık değil mi size?
Ne yapayım, üzülmemek elde mi?
Anlıyorum. Tabii, kolay değil bu yaştan sonra insanın çoluk çocuğundan ayrılması.
Hepsi burnumda tutuyor ama artık geri dönemem. Hasret!
Efendim baba.
Bak bakayım bana. Ne o, ağlıyor musun? Neden?
Evimizi özledim baba.
Orhan, saat kaç?
9. Amma geç olmuş.
Anne!
Hı?
Yemek hazırlayayım mı?
Benim canım istemiyor. Siz yiyin.
Ben de istemiyorum.
Bilirim, o da yemez şimdi.
Kim yemez?
Babanız?
Şimdi babam seni sigarayla görse kıyameti koparırdı.
Ne güzel kızardı değil mi? Hep boynuna sarılmak gelirdi içimde.
Ne o? Ağlıyor musun?
Duman kaçtı.
Hadi, bırak numarayı.
Bak sen de ağlıyorsun.
Babama söylediğim laflar geldi aklıma.
Sus hatırlatma ne olur.
Üzme kendini o kadar.
Öpme oramdan.
Niye?
Babam öperdi. Beni daha çok öperdi.
Hadi oradan, yalancı! Asıl beni öperdi. Ne güzel kokusu vardı değil mi babamın? Evet. Meğer her şeyimiz oymuş.
Ama şimdi yok.
Burada olsaydı da ayaklarını öpseydi bunu.
Baba.
Ne var yavrum?
Bak, kimler geldi.
Niye geldiniz? Bir şey mi oldu?
Af dilemeye, seni almaya geldik.
Ya anneniz?
Geldi. İçeri giremedi de, bahçede.
Hoş geldin evine.
Özlemişim. Kokusunu bile özlemişim.
Bir daha ne onu, ne de bizi bırakıp gitmeyeceksin değil mi baba?
Allah bizi bir daha ayırmasın. Amin.
Anne, hadi.
Sana bir şey daha göstermek istiyorum.
Neymiş o?
Gel benimle.
Gene nereye sürüklüyorsun beni?
Kapa şimdi gözlerini.
Allah aşkına yeni bir oyun daha yapma bana şimdi.
Yok, vallahi oyun değil. Hadi kapa gözlerini.
Pekala, kapattım. Allah'ım, bu kadın ne zaman adam olacak?
Gel. Aç şimdi bakalım.
Bunlar ne arıyor burada? Satmadınız mı?
Hayır.
Evin borcu ne olacak?
Onu ödedik.
Nasıl ödediniz?
Söylersem şaşarsın.
Meraklandırma beni, söyle hadi!
Vecihi.
Vecihi mi?
Evet, bunların satılmasına gönlü razı olmadı. Evlenmek için biriktirdiği parası varmış. Yaşar Bey nasıl olsa Fikret'i bana vermiyor. Ben de başkasıyla evlenmeyeceğime göre alın bu parayı dedi.
Yahu ben bu adama deli derdim de inanmazdınız.
Usta!
Hoş geldin.
Öpeyim.
Sağ ol. Sağ ol.
Usta!
Ne var?
Şey diyecektik de.
Ne diyecektiniz?
Bir daha seni hiç üzmeyeceğiz.
Adam olacağız.
Söz veriyorlar.
Deli olanlar, zaten beni hiçbir zaman üzmediniz ki.